أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض صدق الله العظيم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا Nefissallahu anhu kurbatan min kurabi yevmil kıyam. Sadaka Rasulullah ve netaka Habibullah فيما قال veya كما قال. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirinin yardımcısıdır. Okuduğum hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse Allah da kıyamet günü onun bir sıkıntısını giderir. Kıymetli müminler, rahmet, mağfiret, ve ebedi kurtuluşun müjdecisi Ramazan ayına dün itibariyle kavuştuk. Bir yandan Ramazan'ın sevincini yaşarken, diğer yandan afetlerin acısını yüreğimizde hissetmeye devam ediyoruz. Ramazan'ın gönüllerimizi ferahlatan manevi ikliminde, kardeşliğimizi pekiştiren birlik, beraberlik ve dayanışma ruhuyla acılarımızı daha da hafifletecek, geleceğe ümitle yürüyeceğiz inşallah. Değerli Müslümanlar, aziz milletimiz yaşadığımız felaketlerin yaralarını sarmak için yine yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örneklerini sergiledi. Cenab-ı Hak bütün imkanlarını seferber eden duasını esirgemeyen her bir kardeşimizden razı olsun. Ancak bütün yaralar sarılıncaya, yürekler sükunet buluncaya kadar birbirimize desteğimizi sunmak, yardımlarımızı hız kesmeden devam ettirmek kardeşliğimizin bir gereğidir. Zira birlik ve beraberliğimizin, huzur ve güvenimizin teminatı işte bu dayanışma ruhudur. Bu ruhla aramızdaki sevgi, şefkat ve muhabbet bağlarını kuvvetlendiririz. Bu ruhla sevinç ve kederi, varlık ve yokluğu paylaşırız. Bu ruhla kardeşlik ahlakını kuşanırız. Değerli Müslümanlar, İslam medeniyeti bir dayanışma medeniyetidir. Müminler bu medeniyetin yeryüzündeki temsilcileridir. Nitekim yüce dinimiz İslam dayanışma şuurunu her daim canlı tutmamızı emretmektedir. Cenab-ı Hak ve عَلَى الْبِرِّ birri <وَالتَّقْوَى> ve iyilik ve takva üzere yardımlaşın buyurmaktadır. Sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bizleri şöyle tarif etmektedir. İnnel mü'min lil mümini kelbun yan ba'luhu ba'dahu. Müminler tuğlaları birbirine sımsıkı kenetlenmiş bir bina gibidir. Aziz müminler, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak her yıl Ramazan ayında Önemli bir konuyu gündeme taşıyoruz. Yaşadığımız afetler hususunda toplumsal duyarlılığı artırmak için bu yılın teması Ramazan ve dayanışma olarak belirlenmiştir. Bu kapsamda yapacağımız faaliyetlerle toplumsal dayanışma bilincine katkı sağlayacağız inşallah. Bu vesileyle Sıkıntı içinde olan kardeşlerimize destek olmaya gayret edelim. Zekat ve diğer bağışlarımızla ihtiyaç sahibi afetzede kardeşlerimizin sıcak yuvalarına kavuşmaları için kalıcı konutlar inşa edilmesine yardımcı olalım. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın manevi iklimini fırsat bilerek el birliğiyle saralım yaralarımızı sevgi, şefkat ve muhabbet bağlarımız kuvvetlensin. Sahur ve iftarın sevinç ve bereketini yaşayalım hep birlikte. Paylaşalım sevgi ve muhabbeti. Giderelim hüznü ve kederi. Zekat ve sadaka köprüleri kuralım. Cömertlik kaplasın her yanımızı. Cimrilik uzak olsun bizden. Kardeşliğimizi daim kılalım. İli yayalım el birliğiyle. Huzur ve güven sarsın etrafımızı. Yardımlaşma ve dayanışma ruhu düsturumuz olsun. Ramazan-ı şerifimiz mübarek olsun.